üç, iki, bir ve al. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugünkü, bugünkü videomuzda sizlerle beraber Roblox'ta jailbreak oynuyoruz gençler. Bugün jailbreak'te ne yapacağız diye soracak olursanız, bugün jailbreak'te, e, şurada gördüğünüz gibi dokuz yüz doksan beş bin param var gençler ve bunu bir milyon dolar yapıp, e, bir milyonluk araçlardan birini alacağım. Şu an hangisi olacağına emin değilim ama büyük ihtimalle Tron almayı düşünüyorum gençler. Ee, bugün yani bir milyonluk araç alacağız yani gençler. Test edeceğiz falan. Ee, sürüş deneyimi falan yapacağız. Bir araç alıp hemen topuklayalım burada. Ee, gençler bu arada, e, kanka bana key ver. Dur lan, sıkma. Teşekkür ettim. <laughs> Teşekkür ederim. Allah'ın kolsuzu. Öldürmeyeceğim seni ya. Key verdi işte, yeter o bana. Şuradan şunu alalım, bir de şunu alalım. Şunların yerini de değiştirelim. Bunların ikisi bana yetiyor gençler. Bu arada, e, altı yüz K'lık Road, Roadstar mı neydi? E, o aracı almıştım bir tane. Bir tane de Bugatti Chiron almıştım. Yeni gelmişti. E, eski Bugatti kaldırılmış sanırım. Yani bakın şunu aldım. Bu da bayağı sağlam bir araç. Modifiyesini falan da yaptım. Şöyle yaptım modifiyesini de. Çıkabilir miyim? Bayağı hızlı bir araç. Yani keskin dönüşlere falan sahip. Ee, bunun yerini de şimdi size gösteririm. Ee, bir beş K'ya ihtiyacımız var. Yani inşallah şu bankaya da Jewelry Store açıktır. Ha, banka açıkmış. Şöyle soyalım, bundan sonra Roadstar'ın da, yani bu aracın da yerini gösteririm ben size. Ne oldu lan az önce? Sallan arabamı. Ya abi. Of. Neyse ben size yerini göstereyim arabanın. Böyle bankanın yanından geliyorsunuz gençler. Şu satılığı evin karşısında zaten. Şu buradaki Tesla. Bu da Roadster gençler. Bunu alabilirsiniz böyle. Baya güzel bir araç cidden. Engine beş takınca bir de uçuyor abi. Bura açık mı? Değil. Buranın açılmasını bekleyelim bari. Ne yapacağız başka ki? Kanka buradan toplamda kaç para alıyorduk biz? Şurayı soyacağım abi.
Kanka bu köprünün sonu ne zaman? Ya inşallah beş bin alabiliyoruzdur buradan ya. Abi dört bin ne ya? Şaka gibisin biliyor musun? Neyse bir de Donut Shop falan soyarız bari. Şurada motor mu vardı ya? Heh. Şöyle gidelim abi. Şöyle şurayı da soyalım. İnşallah soymadınız burayı ya. Hemen bir milyon shop da yanımızda gençler. Buradan hemen gider alırız. Gördüğünüz gibi paramız bir milyon oldu abi. üç, iki, bir ve aldım. Aldım abi. Şöyle gidip modifiye yapmak istiyorum hemen. Hmm. Bakın. Tam karakterime uygun olmadı mı? Siyah kırmızı. Evet gençler, yani şöyle bir TRON BİKE yapmış olduk. Karakterimize uygun yapmaya çalıştık. Ee, umarım beğenmişsinizdir videoyu. Ee, beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, daha fazla bu tarz videolarda istiyorsanız bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Yani mesela ben isterseniz bu videodan sonra kasarım kasarım kasarım. Zaten şu anda kasması çok zor değil bu oyunda. Ya bana öyle geldi. Yani ben çok az sürdü yani kasmam falan. Ee, beğendiyseniz videoyu bir daha kasar ben e, böyle bir milyonluk araç ya da istediğiniz araç falan varsa yorumlarda bana belirtebilirsiniz. İstediğiniz araçlar varsa onları da alıp test edebiliriz böyle. E, TRON BİKE bayağı hızlı, bayağı seri. Şöyle duvarlara falan tırmanabiliyor. Bence oyunun en güzel araçlarından bir tanesi. Neyse görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.